Artık biraz uzun bir süre hmm, video yükleyemeyeceğim. Abonelerim düşüyor ama ben son kaçtı? yirmi üçtü değil mi? Evet, video yükleyemediğim için herkes artık abonelikten çıkıyor. Ve ben e, uzun zaman boyunca e, video yüklemediğim için büyük ihtimalle beni merak etmişsinizdir ama yani artık kurslarım falan var yani. O yüzden adam akıllı video yükleyemeyeceğim yani. Böyle rastgele saçma sapan video falan filan böyle rastgele atacağım. Yani artık çok fazla videomuz olmayacak. Sessiz olun, abonelikten çıkmayın yoksa gay.